Ve kendi dedesi Nedim Çakmak Üstad'ın kendi dedesinin parti pehlivandır kendisi. Kuvayi Milliye kahramanlarımızdandır. Ruhu şad olsun. Manisa ve çevresinde sevilmediğini parti pehlivanın, çünkü yerel o Manisalıların, işgalcilerde seven Manisalıların e, Yunanlılarla olan muhabbetini bozduğunu iddia ederler, atfederler parti pehlivana çünkü. O yüzden parti pehlivanı sevmediklerini söyledi. A D D'nin tekrar ettiği Atatürk'süz Düşünce Derneği olarak niteledi. Ve e, bu toprakların bizler tarafından hak edilmediğini tekrar etti. Osmanlı'nın üç devresini anlattı. Bir, Türk Osmanlı. İki, devşirmelerin hakim olduğu ve Yeniçerilerin hakim olduğu dönem Osmanlı. Üç, Nizam-ı Cedid ve Yahudi Osmanlısı olarak tabir ettiği Osmanlı'yı.